Cenab-ı Hakk'ın kudret sıfatından gelen mücessem ayetleri, cisimleşmiş ayetleri olduğu gibi kelam sıfatından da gelen lafzi ayetleri vardır. İnsanoğlunun basar ve basiretine hitap eden bu ayetler, hüşyar olan kalplerin imanlarını ziyadeleştirip onlara her atışında La ilahe illallah dedirtir. Gafletin zulümatıyla sersem bir hale gelmiş olanları ise o inadi tavrı terk etmek şartıyla teslime sevk eder. Zira Kuran ı Kerim her bir ayetiyle bütün insanlara bir rahmettir. Çünkü her bir insanın kendisine ait hayali bir alemi olduğu gibi herkesin kendi meşrebine göre Kur'an'dan fehmedip iktibas ettiği kendine has bir Kur'an vardır ki onun ruhunu terbiye ve kalbini tedavi eder. Kur'an-ı Hakim Fatiha suresinden Nas suresine kadar tevhidin tercümesidir ve bize çok cihetlerle La ilahe illallah kelimesini talim ettirir. Öyle de ayatın seyyidi, yani ayetlerin efendisi ismiyle meşhur olan Ayetel Kürsi dahi La ilahe illahü nidasıyla seslenir ve 10 cümle ile 10 tabakayı tevhidi ayrı ayrı renklerde ispat etmekle beraber Estaizu billah men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih, yani onun izni olmadan onun huzurunda şu şefaat edecek olan kimdir cümlesiyle gayet keskin bir şiddetle şirki ve gayrın müdahalesini keser atar. Bu hakikati Bediüzzaman Hazretleri şöyle izah eder. Çünkü hakimiyetin en esaslı vasfı istiklaldir, infirattır. Hatta hakimiyetin zayıf bir gölgesi aciz insanlarda istiklaliyetini muhafaza etmek için gayrın, yani başkasının müdahalesini şiddetle reddetmek ve kendi vazifesine başkasının karışmasına müsaade etmemek suretinde tezahür etmektedir. İşte bu çok esaslı hassa içindir ki rububiyeti mutlaka derecesindeki hakimiyeti ilahiye gayet şiddetle şirki ve iştirakı ve başkasının müdahalesini de reddettiğinden Kur'an-ı Mucizül Beyan dahi gayet hararetle ve şiddetle ve pek çok tekrar ile tevhidi gösterip şirki, iştirakı azim tehditlerle reddediyor. Ayrıca Ayet-el Kürsi biraz önce bahsettiğimiz hakikat gibi 9 tane tevhid tabakasını daha ders vermektedir.